Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnşallah bugün dinde aşırılık konusuna biraz değinmek istiyorum. Sırat-ı müstakim üzere bir ilahi yürüyüş programındaki ifrat ve tefritin ne büyük zararlar açtığını görmemek mümkün değildir. En temel konu olan tevhid akidesini anlatmaktan tutun da İslami davet sürecinin içerdiği bütün konulara varıncaya kadar tarih boyunca bu iki uç kendini hissettirmiştir. Örneğin ifrat ehli öyle bir tevhid tanımlaması yapar ki muvahhid bir mümin olmak bu tanımlamaya göre istisnalar dışında hemen hemen mümkün değildir. Tefrit ehli de öyle bir tevhid tanımlaması yapar ki küfürde ileri gitmiş aşağılık insanlar bile sanki tevhid ehli gibi görünür. Davet çalışmalarında da aynı probleme şahit olmaktayız. İfratçı dini tekeline alır. Tüm muhataplarına en katı, en sert tanımlamaları getirir. Tefritçi ise doğruyu yanlıştan ayırt edemeyecek kadar ortamı ve ortalığı süt liman görür. Burada, burada özellikle dengenin önemini ortaya, bu burada özellikle dengenin önemi ortaya çıkmaktadır. Her iki aşırılıktan da korunmanın yolu delile dayalı bakış açısının egemen kılınmasıdır. Deliller bütün açıklığıyla ortaya konmalı. Duygusallığa yer verilmeden ilmi bir etüt içinde konular irdelenmelidir.